Baba! Ben evlenmek istemiyorum.
Tamam.
Hadi beyler bata koyun.
Ya ben seni kime benzetiyorum?
Benim için
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba.
Düş hadi amına kodumun anahtarı düş.
Baran saklambaç oynuyoruz. İlk turda sen saklanıyorsun. Bunun içine giriyorsun hadi.
Tamam.
O mal bana yarın gelmezse senin ciğerlerini eline vereceğim. Destektir lo.
Kız şunu be, ezan okunuyor.
Abi Alexandra Poldes ne ezanı, aç şunun sesini.
Koltuk çok güzelmiş Ahmet Bey.
Hem de kir tutmaz.
Ne amcık üstüne sıçsam şimdi bok durmayacak mı orada, saçmalığa bak.
Abi şu kadarcık maaşa zam yapmışlar. Sinirlerim bozuldu. Ekstra cheddarlı pizza söylesene ya. Çok şey oldu.
Minecraft diye bir oyun var. Onda domuz öldürüp etini pişirip yiyorlar. Onu yemek haram mı?
Hatay'ı kendinizi aramayın. Hatay Akdeniz bölgesinde.
5 milyon versene. Al bro. Bu 5 milyon değil.
La kapçuk, bana bir sigara ateşlesene ya.
Otçuluk hoşdur, yancılık hoşdur ama bana ne?
Uykum geldi.
Gitarı bırak, doğru yola gel.
Tövbe tövbe tövbe. Artık doğru yoldayım.
Japonya büyük binalarla, İtalya'da yemekleriyle anılıyor. Benim memleket eşek siken agalarla anılıyor. Gücüme.
Oh yavrum.
Çok eğleniyoruz.